Selam herkese. Üç dört beş T Y T denemesinden bir küme sorusu. A ve B kümeleri verilmiş. A, B, C kümeleri verilmiş. A kümesinin tüm elemanlarını görüyorsunuz. Bizden ne isteniyor? A fark B ve B fark C kümeleriyle ilgili bilgiler verilmiş. Bizden şu rakamları A kesişim B kümesinin elemanlarını kullanarak kesinlikle hangilerini yazabiliriz bunu istiyor. Şimdi ben öncelikle şu çizimimi yapıyorum. A, B, C. Şimdi şunların hepsi A kümesinin içinde olacak. Yani şuralar zaten boş bakın. Buraları hiç yazmayacağım. Ee, alt küme olarak da çizebilirdik ama böyle çizdim. A fark B kümesi. A fark B kümesi dediği yer neresi? Bakın şurası. A fark B kümesinin dörtten büyük hiçbir elemanı yok. Yani o zaman ben şu taradığım yere ne yazabilirim? dörtten büyük hiçbir elemanı yoksa bir, iki, üç, dört yazabilirim. Şurası bir, iki, üç, dört olacak. Tamam. B fark C kümesi şurasını alacağım. Çünkü buraları zaten alamıyorum. B fark C kümesi şurası olacak. Bakın. Buraya ne yazabilirim? sekizden küçük hiçbir elemanı yok. Demek ki buranın elemanları sekiz ve dokuz olacak. Ee, tamam. Başka ne bilgi vermiş? A kesişim C istiyor bizden. A ile C'nin kesişimi de şurası bakın. Şurası. sekiz, dokuz kesinlikle olamaz bakın. bir, iki, üç, dört burada olabilir. A'nın içinde çünkü. Ee, A fark B kümesi dörtten büyük dediği için şurada olabilir. Bakın bir, iki, üç, dört şurada. Ee, beş, altı ve yedi onlar nerede olabilir? Şurada olabilir. beş, altı, yedi. Dolayısıyla A kesişim B'nin içinde bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi elemanları olacaktır. Şurada olabilir yani. Yani ben sekiz ve dokuzun olduğu sayıları asla yazamam ama diğerlerini yazabilirim. Yani cevabım ne olacaktır? üç olacaktır.